Bilgi burada. Sesli Bilgiler T R. Arkadaşlar herkese selamünaleyküm. Çakır Soğutma Atölyesi'nden ben ustanız İsa. Bu videomuzda görmüş olduğunuz Arçelik'in bir ankastre fırını mevcut. Böyle bir fırınınız var ve fırınınızı çalıştırdığınız vakit şu dereceyi açtığınızda ışığı yanıyor. Ama komut ya program seçme düğmesinden herhangi bir komuta programa aldığınız vakit fırınımız çalışmıyor, ışığı yanmıyor. Işığı yanıyorsa da herhangi bir ısıtma olmuyorsa, ne alt rezistans ne üst rezistans ne de karşı turbo rezistansında bir ısıtma yoksa cihazda bunda olan sıkıntı olabilir. Böyle bir sorunda kendiniz bunu yapamayabilirsiniz. Ben yine de nereden olduğunu göstereceğim arızanızın. Nasıl kontrol edeceğinizi bir kez daha söyleyeyim dostlar. İlk olarak şu dereceyi, yani elektriği alması için bir başka deyişle ışığın cihaza geldiğinden emin olun ya da elektriğin geldiğinden emin olun. Ee, bazı durumlarda tüketici kullandığı prizde arıza olup elektrik fırına hiç gelmediği zaman da işte çalışmıyor diye arayabiliyor. Buna karşın başka bir prizden deneyin fırını takabiliyorsanız ya da fırının takılı olduğu prize başka çalışan, çalıştığından emin olduğunuz bir cihaz takabilirsiniz. Saç kurutma olur, telefon şarjı olur. O prizde elektrik, elektriğin olup olmadığını bir deneyin. Elektrik var ve yine burada da ışık yanıyorsa zaten elektrik vardır ama elektrik var yine de fırınınız hiç çalışmıyor veya bunda olduğu gibi bakın bunda şu an bir fan sesi var. Sesi duyuyorsanız şu an fırından fan sesi geliyor ama ne alt resistansta elinizi değdiğinizde herhangi bir ısıtma yok, ne üst taraftaki rezistans. Bunlara elinizi değerken dikkat edin. Yaklaştırıp da bakabilirsiniz şöyle. Çünkü özellikle şöyle üst rezistans açıkta olduğu için çok sıcak olabilir, ısıtırsa elinizi yakabilir. Yine karşı turbo rezistans ve turbonun fanı bakın dönmüyor. Şu kanat normalde dönmesi lazım. Eğer ki konumu da özellikle şöyle turbo kanat kısmına getirdiyseniz, fan kısmına getirdiyseniz bunun da dönmesi lazım. Bu şekilde bir sorun varsa fırının yerinden çıkması gerekiyor. Onu söyleyeyim dostlar. Bunun için e, öne doğru kapağı açtığınız zaman mobilyada takılıysa şurada ve bir de şurada iki adet vidası olur. Bazılarında dört olur. Bazıları vidasız da oluyor. Bu vidaları söktükten sonra fırını yavaşça öne doğru asılın. Kapaktan çok asılmayın. Bazen o şekilde asılıp kapağı yerinden şu menteşelerden sökenler de olabiliyor. Fırını yerinden öne doğru çıkartıp öne çekerken de şu yan tarafta tutamakları var fırının, bakın. Bunlardan tutarak kabloyu kopartmadan asılabilirsiniz ve fırını çıkardıktan sonra fırınınızın hem arka kapağını hem de üst kapağını açmanız gerekiyor. Bu fırın için arka kapakta şöyle üç tane vida yeri var. Bunları şu an ben söktüğüm için siz göremiyorsunuz ama vida yerleri zaten baktığınızda görünecektir. üç tane vida burada. Yine aynı şekilde de bu tarafında da üç tane vida var. Bu vidaları söktüğünüzde bazısı bunun gibi araba kapısı gibi açılır bu şekilde. Bazısı tamamen yerinden düşer. Bu da çıkar ayrıca yukarı kaldırsanız ama böyle bırakabilirsiniz. Bunu aldıktan sonra da yine aynı şekilde üst kapağı da almanız gerekiyor. Üst kapağında yanda iki vidası olur genelde veya üç vidası olur. Üst kapağı çıkarttığımızda fişi çekin bu arada kesinlikle. Yani bu tarz bir kontrol yapacağınızda elektrik bağlantısı cihazın kesinlikle kesilmiş olsun. Üst kapağı söktüğümüzde bu fırının arızası Fan bu arada çalışan fan şu dostlar. Yani nemlendirme fanı çalışıyor. O ısıtmayla şu an direkt ısıtma olmadığı için ilgilenen bir durum değil. Yani fan sesi duyuyorsanız içerideki çalışmıyorsa üstteki bu fan çalışıyordur. Bilginiz olsun. Burada şöyle bir görmüş olduğumuz komutatör dediğimiz veya program cihazı dediğimiz bir cihaz var. Bir parça var. Bu parça arızalandığı zaman bazen kablo yakıyor, bazen tamamen kendisi bozuluyor. Bundaki sıkıntı bakın. Birincisi şurası. Şöyle daha net göstereyim. Birincisi şurası bakın. Yanmış komple. Bir diğeri ise şu kısım bakın, dip taraftan şu iki soketin olduğu yer yanmış. Böyle olduğu zaman özellikle elektrik kablolarının girişinden yanar. Böyle olduğu zaman bu parça elektriği geçirmiyor veya fırının programlarının çalışmasına imkan sağlamıyor. Bu parçalar farklı farklı var. Bunların hepsi aynı olmuyor, onu söyleyeyim. Bazen tüketici kendi değiştirmek istiyor ama yan sanayileri var, dayanıklı değil. Orijinali daha iyi olur. Onun haricinde de parçanın birebir aynısı olması lazım. Birbirine çok yakın benzer parçalar olur ama aynısı olmaz. Kablonun birinin yerini karıştırır veya yanlış takarsanız bu kablolar, eğer kendiniz yapacak olursanız fırını komple çöpe dağıtabilir veya karıştırırsanız şeması olmadan veyahut da çizimi olmadan tekrar bağlantıda yapamayabilirsiniz ki onu da bulamazsınız kolay kolay. Dolayısıyla anlamıyorsanız çok müdahalede bulunmayın. Bu fırının çalışma işi bu komutatör arızasından kaynaklı. Bu parça değiştikten sonra fırının sorunu düzelecek. Termikleri, termostatları da oluyor şu şekilde. Bunlardan da sıkıntı olabiliyor çalışmadığı zaman. E, tabii ki de ölçüm yapmadan bunları anlamak mümkün değil. Ama gözle görülür bir yanık varsa burayı görmek isterseniz kontrol edebilirsiniz. Eve usta çağırmadan önce en azından işte komutatörü yanık, e, dipleri kararmış, kabloları yanmış diyebilirsiniz. Bu şekilde bilginiz olabilir, arızayı tespit etme şansınız olabilir. Videoyu beğenmeyi unutmayalım. Kendinize iyi bakın.